Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Duolingo oynayacağız. Duolingo'yu bence herkes biliyordur. Böyle çok popülerleşti bu aralar. Bir yandan da tabii arkadaşımla şey yapıyorum. Böyle girelim. Duolingo giriyoruz şimdi. Buraya geçelim. Ben en son matematik işliyordum. Şuradan çıkalım. Öylesine yani. Yoksa matematiğim çok iyi. Şuralardan da çıkalım. Buradan İngilizceye basalım. Şöyle ben en son çok ilerlere geçmiştim. Buradan da şöyle neydi o, tema tezanlısı gibi bir şeydi. Şuradan çay tea olacak. Ona basalım. Ondan sonra şuradan bununla şunu işaretleyelim. Buradaki şekerle sugar işaretleyelim. Onunla o tamam. Sonra yeni sıraya geçtik. Lütfen please olacak. Gördüğünüz üzere böyle please işaretleyelim.
Please.
Ben dondu.
Tea, please.
Tea please, çay lütfen olacak. Ondan sonra burada teşekkür ederim, thank you olacak. Ondan sonra böyle milk, ay dur, milk or sugar. Evet, bu da oldu. Üst üste 5.
Thank you.
Evet, şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizden çok teşekkür ederim. Bay bay. Diğer partta hemen sizden 2 200 like istiyorum. 200 abone istiyorum. Lütfen gerçekleştirin. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Duolingo